Evet, bugün yine bir video ile beraberiz. Tabii yine diyemiyorum, biliyorsunuz çünkü bu benim ilk videom. Bu kanalda çeşitli eleştiriler yapacağım. Bu videomuzda Death Note eleştirisi yapacağım. Bu videoda bu arada bir sürü spoiler var. Kendiniz gidip izlerseniz daha iyi olur. Biliyorsunuz ki Death Note bayağı ünlü bir anime ve yoğun felsefi içeriğiyle de çok tanınıyor. İlk başta şunu söyleyeceğim. Death Note benim çok sevdiğim bir anime. Bu animenin konusu bir öğrencimiz var. İsmi Light. Bu öğrenci bir defter buluyor ve bu defterin içine yazdığı isimlerin öldüğünü fark ediyor. Sonra bu defteri kullanarak dünyayı daha iyi yer haline getirmeye çalışıyor. Yani suçluları öldürerek. Tabii karşısına polisler falan da çıkmaya çalışıyor. Bunlara karşı da savaşıyor animede. Bu animede çok fazla eleştirilecek bir nokta yok zaten. Ben de herkes gibi L'in ölümünden sonra animenin bir tık daha monotonlaştığını düşünüyorum. Bu arada ikinci kısma kötü demiyorum. Çünkü bence ikinci kısım birinci kısma göre daha derin. Ama seyir zevki açısından birinci kısım daha eğlenceli geldi. Tabii ikinci kısımda biz Light'ın gerçek felsefesini ve yüzünü gördüğümüz için önemli bir kısım. Dediğim gibi anime hakkında çok fazla eleştirilecek bir şey olmadığı için anime hakkında bir fikri eleştireceğim ben. Bu fikir animede Light'ın haklı, polislerin, L'in falan haksız olduğunu düşünüyor. Ben buna hiçbir şekilde katılmıyorum çünkü Light tüm ağır suçluları öldürüyor. Örneğin bir cinsel suçuyla zorunda kaldığı için adam öldüren birinin sizce cezası aynı mı? İşte Light aynı olduğunu düşünüyor ve şu da var ki Light işine geldiği gibi herkesi öldürüyor. Yani ben suçluları öldürüyorum ayağına yatıp tüm herkesi öldürüyor. Yani ona söyleneni yapan, işini yapan F B I ajanlarını bile öldürüyor. O zaman Light'ın bir diktatörden ne farkı var yani? Bazıları Light'ın ve Thanos'un felsefesinin aynı olduğunu düşünüyor ama ikisinin arasında çok büyük farklar var. Light dünyanın iyi bir yer haline gelmesi için kötü insanları öldürüyor ama kendisi daha kötü bir insana dönüşüyor. Thanos ise insanlığın bir yarısının daha iyi yaşaması için diğer yarısını feda etmeyi düşünüyor. Yani Thanos için ölen insanın iyi veya kötü olması fark etmez. İkisinin mantığında da bence hatalar var ama bugünlük bu kadar yeter. Sonraki videoda görüşürüz.